Merhaba çocuklar. Uzaktan eğitime başlamadan önce sizlerle 5. ünitemize kalmıştık. 5. ünitemizin bir kısmını işlemiştik. Şimdi onların tekrarıyla devam edeceğiz. Ünitemizi hatırlamak için önce bazı tanımlarımızı tekrar etmemiz lazım. İlk olarak ekonomik faaliyetle başlayalım. Bir ürünün üreticiden tüketiciye kadar olan faaliyetlerinin tümüne denir. Yani ürün üretildikten tüketiciye ulaşana kadar geçen sürede yapılan bütün faaliyetlere ekonomik faaliyet denir. Şimdi ekonomik faaliyetlerimiz gerçekleşirken bizim 3 tane temel faaliyet alanımız var. Üretim, dağıtım ve tüketim. Üretim nedir? Üretim, insanların ihtiyaç duyduğu mal ya da hizmetlerin meydana getirilmesidir. Mal veya hizmetlerimizi meydana getirdik. Yani üretimi gerçekleştirdik. Peki üretimden sonra nasıl bir yol izlenecek? Dağıtım ve ardından da tüketim. Dağıtım dediğimiz şey, üretilen ürünlerin tüketiciye ulaşması için üretildiği yerden alınıp satılacağı yere kadar taşınması işlemidir dağıtım. Ürünlerimizi ürettik, dağıtımı gerçekleştirdik. Peki sonra ne yapacağız? Sonra tüketim aşaması karşımıza çıkıyor. Tüketim de ihtiyaçlarımız olan ürünleri satın alarak kullanmaktır. Ekonominin 3 temel faaliyetidir bunlar. Üretim, dağıtım, tüketim. Bunu unutmuyoruz. Şimdi ünitemiz süresince işimize yarayacak, hatırlamamız gereken bazı kavramlarımız var. Ticaret, ihracat ve ithalat. Ticaret dediğimiz şey, kar elde etmek amacıyla yapılan alım ve satım etkinliğidir. Ticaret gerçekleştirilirken ülke içerisinde satış yapabileceğimiz gibi ülkeler arası da satış gerçekleştirebiliyoruz. Bunların da iki farklı tanımımız var. İhracat. İhracat bir ülkenin ürettiği malı başka bir ülkeye satmasıdır. İthalat ise başka bir ülkeden mal getirme veya satın alma işlemidir. Ülkemizdeki başlıca ekonomik faaliyetler nelerdir diye düşündüğümüzde karşımıza tarım, ticaret, hayvancılık, madencilik, ormancılık, turizm ve ulaşım gelmektedir. Şimdi tarımla başlayalım. Çok eski, yani en eski ekonomik faaliyettir diyebiliriz aslında. Geçmişten günümüze kadar tarımda çeşitli uygulamalar olmuştur. Günümüzde de tarımın gelişimi iyi bir yere gelmekte. Çünkü devletimiz tarımsal faaliyetleri desteklemektedir. Ülkemizin ılıman iklim kuşağında olması, verimli ovalarımızın olması, su kaynaklarımızın bol olması tarımsal faaliyetlerimizde çeşitliliği artırmaktadır. Biz tarımsal çeşitlilik konusunda şanslı ülkelerden sayılırız. Evet, hayvancılık genel olarak önce bir tanımlardan bahsedelim. Sonra da bölgelere göre bölgelere göre dağılımlardan bahsedeceğim biraz da. Hayvancılık bizim tarımdan sonraki en önemli gelir kaynaklarımızdan biridir. Bölgelerimize göre yapılan hayvancılık faaliyetlerimiz değişmektedir. Sanayi özellikle ulaşımın geliştiği yerlerde sanayi faaliyetlerinin geliştiğini görüyoruz. Fabrikalarda çalışacak iş gücünün fazla olduğu, ulaşımın geliştiği yerlerde, ham madde kaynağının bol olduğu yerlerde sanayinin geliştiğini görüyoruz. Bir başka faaliyetimiz turizm. Turizmde yine İnsanların gezmek, görmek faaliyetleriyle ortaya çıkmakta. Ülkemiz turizm yönünden de zengindir. Hem deniz turizmi hem de kültür turizmi birçok bölgemizde yapılabilmektedir. Bir başka faaliyet ormancılıktır arkadaşlar. Ormancılık özellikle ülkemizde Karadeniz bölgesinde karşımıza çıkmaktadır. Ormanlara bağlı olarak gelişen sanayi kollarımızda bulunmaktadır. Ve hizmet sektörü var. Hizmet sektörü dediğimiz zaman eğitim, sağlık, ulaşım, iletişim gibi faaliyetlerin yapılması aklımıza gelecek. Ve bu ekonomik faaliyetlere bağlı olarak gelişen meslek dallarımız bulunmakta. Şimdi bölgelerimizi tek tek değerlendirelim arkadaşlar. Marmara bölgemizle başlayabiliriz. Şimdi Marmara bölgemiz bizim geniş düzlüklerin yer kapladığı, makineli tarım için uygun şartların olduğu bir bölgedir. Aynı zamanda 3 iklim tipi de biliyorsunuz Marmara bölgesinde görülmektedir. Bu Marmara'da tarımın yoğun olarak yapılmasını sağlamaktadır. Tarım yapılan bir yerde de hangi meslek dalları gelişir? Evet, çiftçi dediğinizi duyar gibiyim çünkü sınıfımızda da biz Mecburi tatilden önce bu konu üzerinde sizlerle konuşmuştuk. Hatta ben sizlerden fikir yürütmenizi istemiştim. Hangi meslekler olur diye. Evet, Marmara'da tarıma bağlı olarak çiftçilik veya ziraat mühendisliği meslekleri karşımıza çıkmaktadır. Ama Marmara bölgesi deyince tabii ki sadece tarım değil, aynı zamanda nüfus oldukça fazla. Nüfusun oldukça fazla olduğu bu bölgemizde tabii ki hizmet sektörü gelişmiştir. Hizmet sektörüne bağlı olarak o zaman hangi meslekler karşımıza çıkar? Evet, bankacı, öğretmen, doktor, hemşire, güvenlik alanındaki hizmetler, bunlar hizmet sektörüne bağlı olarak Marmara bölgemizde gelişmiştir. Marmara bölgemizin bir başka özelliği daha var. Turizm potansiyeli çok yüksek biliyorsunuz. Niye turizm potansiyeli yüksek? Çünkü çok önemli bazı şehirlerimiz var burada. İstanbul, Bursa, Edirne, Çanakkale. Bu şehirlerimiz hem doğal güzellikleri var. Aynı zamanda bunun yanı sıra bir de tarihi güzellikleri var. Tarihi güzellikleri nedeniyle de çok sayıda yerli ve yabancı turiste ağırlamaktayız. Bu kadar yerli ve yabancı turistin geldiği yerde de hangi meslekler karşımıza çıkar? Otel işletmeciliği, evet, taksicilik, tur operatörlüğü, aşçılık, kat görevlisi, tercüman, turist rehberi gibi turizme bağlı olarak gelişen meslekler karşımıza çıkar. Şimdi Marmara'nın bir başka özelliği kümes hayvancılığının yoğun olarak yapılması. Şimdi niye Marmara'da kümes hayvancılığı yoğun? Niye büyükbaş değil de kümes hayvancılığı? Çünkü Marmara'da nüfus çok kalabalık. Nüfusun kalabalık olmasına bağlı olarak da tüketim fazla. Bu kadar tüketimin fazla olduğu yerde de kümes hayvancılığı yapılır ve buna bağlı olarak da pazarlama mesleği, veterinerlik, tüccarlık gelişmiştir diyebiliriz. Yine Marmara bölgemiz sanayinin de geliştiği bir bölgedir. Çünkü burada karayolu ulaşımı, havayolu ulaşımı, deniz yolu, demir yolu ulaşımı, yani ulaşımın her alanında gelişmişlik söz konusu. Ulaşım koşullarının bu kadar gelişmiş olması, fabrikalarda çalışacak iş gücün potansiyelinin fazla olması, ham maddeye kolay ulaşılabilirlik sanayinin gelişmesini sağladı. Buna bağlı olarak hangi meslek dalları vardır dersek, işte fabrika müdürlüğü, işçilik, farklı mühendislik dalları, endüstri mühendisi, elektrik elektronik mühendisliği gibi birçok mühendislik dallarını Marmara bölgesinde görebiliriz. Evet, Marmara bölgesindeki ekonomik faaliyet ve meslek dağılımını genel olarak bu şekilde değerlendirebiliriz çocuklar. Şimdi bir de Akdeniz bölgesi ve İç Anadolu bölgesi ile devam edelim. Şimdi Akdeniz deyince aklımıza hemen turizm geliyor, seracılık faaliyetleri geliyor değil mi? Öyleyse Akdeniz deyince o zaman bizim karşımıza çıkacak olan meslek dalları turizme dayalı mesleklerdir. Turizm niye gelişti Akdeniz'de? Çünkü bölgede yaz ayları uzun sürmekte. Bölgenin doğal ve tarihi zenginlikleri fazla. Bu yüzden de turizm Akdeniz'de gelişmiştir. Buna bağlı olarak Akdeniz'de birçok meslek dalı gelişmiştir. Özellikle otel işletmeciliği, taksicilik, tur operatörlüğü, aşçılık, kat görevlisi, tercüman, turist rehberi, bunların hepsi turizme bağlı olarak Akdeniz'de gelişmiş meslek dallarıdır. Yine Akdeniz bölgemizde hem iklim koşullarının uygun olması hem de yılda birkaç kez ürün hasatı yapılabilmesi tarım ve seracılık faaliyetlerini geliştirmiştir. Kışın sıcaklıkların yüksek olmasına bağlı olarak seracılık yoğun olarak Akdeniz'de yapılmaktadır. Yine kış mevsiminde don olayları az görülmektedir, az rastlanmaktadır. Bu yüzden Akdeniz bölgemizde tarım ve seracılık gelişmiştir. Peki o zaman tarım ve seracılığa bağlı olarak hangi meslekleri görürüz? Tabii ki çiftçilik, tarım işçiliği ve ziraat mühendisliği mesleklerini Akdeniz bölgemizde görebiliriz arkadaşlar. Evet, unutmuyoruz. Akdeniz deyince turizm ve tarım hemen aklımıza gelen meslekler zaten. Fakat burada unutmamamız gereken bir şey var. Akdeniz'de sanayi de gelişmiştir arkadaşlar. Biliyorsunuz verimli ovalarımız var. Bu verimli ovalarda üretilen ürünlerin yine bölgede kurulan fabrikalarda işlenmesine bağlı olarak Akdeniz'de sanayi gelişmiştir. Peki sanayi geliştiyse o zaman hangi meslekler karşımıza çıkar? Evet, fabrika müdürü, işçi, farklı mühendislikler yine bunlar karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Öyleyse şimdi Marmara ve Akdeniz'deki faaliyetleri hemen bir düşünecek olursak Marmara'da sanayi, tarım, ticaret, turizm turizm karşımıza çıkmakta. Bunun yanı sıra yine kümes hayvancılığı ve sanayinin gelişmesine bağlı olarak da ticaretin geliştiğini Marmara'da görüyoruz. Akdeniz'de ise tarım, seracılık, sanayi ve turizmin geliştiğini görmekteyiz. Gelelim kendi bölgemiz, İç Anadolu bölgesi. Şimdi İç Anadolu bölgemiz diğer bölgelere kıyasla biraz daha tarımda çeşitliliğin az olduğu bir bölge biliyorsunuz. Ancak bizim de İç Anadolu bölgemizde iç ovalarımız var. Geniş iç ovalar yer kaplıyor. Buna bağlı olarak da tarımın geliştiğini görüyoruz. Her ne kadar ürün çeşitliliği çok fazla olmasa da mevcut ürünler, özellikle tahıl gruplarının yetiştirildiğini, buna bağlı olarak da çiftçiliğin, ziraat mühendisliğinin geliştiğini görmekteyiz. Evet, İç Anadolu'da yurdumuzun tahıl ambarı, yani tahıllar çok yetişiyor. Tabii ki tahıl bir ham madde değil mi? Sizlerle derste de konuşmuştuk. Örnekler vermiştiniz. Buğdayın yetiştiği yerde neler yapılır diye. Tahıl ambarı olan İç Anadolu bölgemizde de tahıl ham maddesi bol olduğu için makarna fabrikaları, bisküvi fabrikaları, un fabrikaları fazladır. Bu ne demek? Fabrika demek sanayi demektir. Sanayi de gelişmiştir. Fabrika müdürü, işçi, fabrikada işçi veya gıda mühendisi, gıda mühendisliği meslekleri İç Anadolu bölgemizde gelişmiştir. Şimdi İç Anadolu bölgemiz, evet deniz turizmi yok, kıyı değil. Fakat İç Anadolu bölgemizde de doğal ve tarihi güzelliklerimiz var. Doğal ve tarihi güzelliklerimize bağlı olarak da turizm gelişmiştir. Hemen sizlerin Nevşehir'e örnek verdiğini duyar gibiyim. Evet, tarihi ve doğal güzelliklerin bol olması İç Anadolu bölgesinde turizmi geliştirmiştir. Buna bağlı olarak da yine turizme bağlı mesleklerden otel işletmeciliği, tur operatörlüğü, aşçılık, tercümanlık, turist rehberliği gibi mesleklerimiz gelişmiştir. Evet, İç Anadolu'da ovaların geniş yer kaplamasına bağlı olarak tarım, tahıl ambarı olması, ham madde olmasına bağlı olarak sanayi, doğal ve tarihi güzelliklerin bol olmasına bağlı olarak turizm gelişmiştir. Ama İç Anadolu'da aynı zamanda hayvancılık faaliyetimiz de bulunmaktadır. Biliyorsunuz küçükbaş hayvancılığın yoğun olarak yapıldığı yerlerden biridir İç Anadolu bölgemiz. Yine sanayi tesislerine bağlı olarak ticaretin, yani alım satım işlerinin de arttığını burada görmekteyiz. Evet, bu dersimizde Ekonomik faaliyetlerin genel olarak sizinle tanımını yaptık. Marmara bölgesi, Akdeniz bölgesi ve İç Anadolu bölgelerimizde görülen tarımsal faaliyetlerden bahsettik. Sizlerden bu konularla ilgili bol bol soru çözümü yapmanızı istiyorum. Size güveniyorum. Zamanınızı iyi değerlendireceğinizi düşünüyorum. Hoşça kalın.